İstanbul Kağıthane'de iki yıl önce şehit edilen polis memuru ile ilgili soruşturmada yeni bir gelişme yaşandı. Cinayette kullanılan silahla ilgili kırk dokuz kişi gözaltına alınmıştı. Hazırlanan iddianamenin sanıkları arasında yarışma programlarıyla ünlenen Turabi Çamkıran da bulunuyor. Çamkıran'ın kız arkadaşı için sanıklardan ruhsatsız silah temin ettiği öne sürülüyor.
Benim emaneti unutma dedi. O canilerden silah aldığı iddia edildi. Polis memuru Hakan Telli'nin şehit edildiği olayın iddianamesinde yarışmacı Turabi Çamkıran'ın da adı geçti. Acı olay yirmi üç Ağustos iki bin yirmi üç günü İstanbul Kağıthane'de yaşanmıştı. otuz yedi yaşındaki polis memuru Hakan Telli uyuşturucu ticareti yapıldığına dair ihbar gelen adrese iki mesai arkadaşıyla birlikte gitmişti. Saldırganların uzun namlulu silahlarından çıkan kurşun göğsüne isabet etmiş, kaldırıldığı hastanede şehit olmuştu. Şehit polise isabet eden kurşunların Türkiye'de üretimi olmayan bir silahtan çıktığı anlaşıldı. Düzenlenen operasyonda kırk üç şüpheli yakalandı, on dokuzu tutuklandı. Hazırlanan iddianamede ise program yarışmalarıyla ünlenen Turabi Çamkıran'ın da sanık sıfatıyla yer aldığı ortaya çıktı. Sanıklardan birinin el koyulan cep telefonunda Turabi Çamkıran'ın Turbo Turbo lakabıyla kayıtlı olduğu tespit edildi. Aralarında geçen mesajlaşmadaysa Turabi'nin sanıktan kız arkadaşı için silah istediği öne sürüldü.
Benim kızın emanetini unutma. Kral ayın on beşi giderken emaneti sana bırakacağız ama sende dursun hep.
Emanet kolay.
Bir süre sonra ise Turabi'nin sanığa kız arkadaşının numarasını verdiği anlaşıldı.
Gelinin numarasını kaydet kral. Büyük ihtimal ondan yazarım.
Tamam kral, yarın bu numaram açık olacak.
Silahı teslim aldığı günse Turabi'nin sanığı uyardığı ortaya çıktı.
Şu senin zımbırtıyı nasıl ulaştırayım? Sana zımbırtıyı getireyim mi?
Tamam adamın dibi. Emanetle lobiye girme. Arama var. Ben üstüme alırım. Beni aramıyorlar. Şeflerini hırpaladım. Her gün adam mı aranır lan diye.
Sanıklar hakkında izinsiz olarak ateşli silah ve mermileri ülkeye sokma, imal etme, nakletme, satma suçlarından yirmi iki yıl altı aya kadar hapis cezası talebiyle dava açıldı.